Herkese selam. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Friday Night Funkin'in yanlış değil mi? Miku modu. Bakın oyunun açılış sahnesi bile farklı. Oyunun açılış sahnesi Miku var. Miku. Elimde soğan mı o sarımsak mı bilmiyorum. Neyse. Herhalde şey olur ya. Yine free play diyorum. Çünkü story modda oynamak için yam yam olmak gerek. Neyse. Neyse, ilk şarkıdan başlayalım. Arkadaşlar değil mi? Bu Miku modu. Bunu bulmak için çok fazla uğraştım. Umarım emeğe bir saygı vardır. Sesini duymuyorsun, sesini vereyim. Bitti şarkı. Hemen diğer şarkı arkadaşlar.